Karton adam. Karton adam. Karton adam. Karton adam.
Karton adam.
Karton adam. Karton adam. Karton adam. Karton adam. Karton adam. Karton adam. Karton adam. Kolunu biraz daha koy.
Resul, Ömerciğim. Resul Ömer, ses geldi sanki ya. Biri karton adam diye sanki tepende dikilmişti senin. Eve kim geldi? Yine sen kimi çağırdın? Yine sen kimi çağırdın?
Beni çağırdı. Beni çağırdı.
Yoksa abin mi çağırdı? Aa, buradan biri geçti. Şuradan biri geçti. Yakup, Cesur. Bir bakayım kim geldi? Karton adamın sesi de geliyordu. Yoksa senle Resul mü çağırdınız?
Yo, biz çağırmadık.
Gideyim bakayım. Şuradan biri geçti. Karton adam diye ses de geliyordu. Neredeymiş? Burada kimse yok. Şuraya bir bakalım.
Burada da kimse görünmüyor. Eyvah! Kardeşini sıkma, al kucağına. Burada mı yoksa? Aa, burada biri görünüyor camın arkasında. Siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Çocuklar, Cesur Talha benim gördüğümü gördün mü?
Karton adam.
Hey, Karton adam sen niye geldin ya? Yakup sen karton adam Resul'ü sen mi uyandırdın?
Karton adam.
Ya karton adam ne işin var bizim evimizde? Karton adam evimizde ne işin var? Dur bakayım. Dur. Dur karton adam. Senin burada ne işin var? Ha, söyle bakayım.
Resul çağırdı.
Resul mü çağırdı? Aa, Resul konuşamıyor bile. Nasıl çağırdı seni ya? Karton adam evimizde niye dolaşıyorsun habire böyle? Her yerdesin.
Temiz olduğu için.
Evimiz temiz olduğu için mi? Ama bak karton kırıntılarını dökme yerlere. Evi daha yeni zaten temizledim. Bak bak örtülerim koltuğun üstünde duruyor. Daha halıların üstüne sereceğim. Sermedim ben. Karton adam. Karton adam seni buraya kim yolladı? Doğru söyle.
Cesur.
Cesur değil mi? Çünkü Resul konuşamıyor bile. Gel bari şuraya da dans et. Bak şuraya gel de bari dön. Bakalım senin boyuna posuna bakalım.
Karton adam.
Şimdi ben seni bir ıslatsam eriyip gideceksin. Ne olacak sana? Su dökersem ıslanırsın. Buraya gel bakayım buraya. Bak şu tarafa gel. Şu bu geniş alana gel. Şu daracık yerde ne işin var senin? Buraya gel bakayım. Zıp zıp zıp. Evet, müziğe ayak uyduruyor karton adam. Tabletin sesini kısar mısın? Telif yiyeceğiz. Hadi bakalım karton adam nereye? Nereye karton adam? Kolları da bağlanmış. Resul'ün yanında. Resul, karton adamı görüyor musun annem? He? Karton adam yorulmadın mı? Şimdi ben seni fıskiye ile bir ıslatayım. Balkonda ıslatmamı ister misin seni? Ha, eriyeceksin. Bence erime, kostümün çok güzel. Yine giyersin değil mi? Parti veririz. Aa, bir dahaki videomuz kostüm partisi olsun. Ya Cesur Talha da bir şey giyer. Hem de kostümünüz değişik değişik olur. Tek senin kostümün olmaz bu sefer. Tamam mı? Buraya gel bakayım karton adam. Karton adam. Ya karton adamın kulakları da kartondan mı acaba? Hava geçirmiyor, ses geçirmiyor. Çağırıyorum, çağırıyorum duymuyor ya. Karton adam şuraya gelir misin? Eyvah, şuraya bak, şurada seni görmek istiyorum. Sadece dönebiliyor musun? Başka maceraların yok mu, hareketlerin? Takla atabilir misin? Yan yan yere uzanıp dönebilirsin. <laughs> Öne arkaya gidiyor. Karton adam başka neler yapabiliyorsun? Göster bakayım. <laughs> Allah!
<laughs> Karton adam. Eyvah. Sen <laughs> şimdi nasıl düzeleceksin? Sen dümdüz bir kartonsun. Çevir bakayım kendini yana. Ayağa bile kalkamazsın bir daha. Eyvah, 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 eyvah. Anca dönebilirsin zaten. Karton adam evimizin ortasına böyle <laughs> yığıldı kaldı. Getirip suyla seni ıslatayım. Sen şimdi nasıl kalkacaksın? Çevir bakalım kendini, çevir bakayım neler yapabiliyorsun. Anca dönebilirsin. Ah, dönmeyi bile beceremiyorsun. Karton adam <laughs> dönmeyi bile beceremiyor. Böyle kaldı. <laughs> Karton adam yardım edeyim mi? Bak çok zorlanıyorsun. Yardım edeyim mi karton adam? Bence kartonun içinden çık. Yoksa çıkmazsan eriyeceksin. Çünkü kartonun erimek üzere. Kartonun içinden çık çık, tekrar kostümünü giy karton adam. Çık içinden. Evet bak, erimek üzere. Kalk ayağa giy çabuk, kalk ayağa giy hadi. Yoksa yok olacaksın. Eyvah, nasıl giymiştin sen? Öyle mi giymiştin kostümünü? Öyle mi giymiştin? Emin misin karton adam? Devrileceksin bak. Aa, bu da erimek üzere, hep parçalandı, yırtıldı. Şu şapkanı al karton adam. Eyvah eyvah, sen bence geri git. Sen, bu kadarlık yeter seninle macera. Karton adam gidiyor musun? Şimdi seni sihirle yollayacağım.
Ellerim dondu, ellerim oldu.
Okus pokus. Git. Nihayet karton adamdan kurtulduk. Gitti ya. Şurayı da kapatayım da bir daha gelmesin. Şaşkın. Hadi görüşürüz. Bay bay.